Arkadaşlar merhaba, 9 Ağustos 2023 şirketlere ait haberleri bu kanalda sizlerle paylaşıyorum. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. SASA ile ilgili bugün saat 10.29'da bir haber paylaşıldı. Arazi Güneş Enerji Santrali yatırımı hakkında. Haberdeki açıklama şöyle. Gaziantep ili Şehit Kamil ilçesinde bulunan araziler üzerine toplam 40.000 kWp peak santral gücünde arazi güneş enerji santrali kurulması için yaptığımız başvuru ilgili mevzuat kapsamında oluşturulan komisyon tarafından uygun bulunmuş ve şirketimize bağlantı anlaşmasında çağrı mektubu iletilmiştir. Söz konusu mektuba istinaden gelecek kuşaklara yeşil ve temiz bir dünya bırakma sorumluluğumuz ve şirketimizin sürdürülebilirlik ilkeleri kapsamında ilgili araziler üzerinde yaklaşık 25 milyon dolar değerinde arazi güneş enerji santrali yatırımı yapılmasına karar verilmiştir. 10 ay sonra tamamlanması beklenen projeden sağlanacak enerji şirketimizin mevcut yıllık elektrik enerjisi üretiminin yaklaşık %10'una tekabül etmektedir denmiş arkadaşlar. Yani 25 milyon dolar bir yatırım. Bunu ortalama 27 ile çarpsak 675 milyon TL'lik bir yatırım. Umarım firma için ve yatırımcısı için hayırlı olur. Sasa'ya bakalım. SASA bugün nasıl fiyatlanıyor? SASA polyester %2 yükselişte 57.8 TL'den fiyatlanıyor. Şu 50 günlük hareketli ortalamanın da altına düştü hisse. Burası 61 TL'den geçiyor. SASA ile ilgili bakalım şu önümüzdeki süreçte projeler bittiğinde bu hisse nerelere gelecek? Zirve şurada 17 Kasım 2022'de 82.2 TL. Şurada bir mavi çizgimiz vardı. Buranın boyu 100 TL'ye denk geliyor. Oraya olan uzaklığı da %74, %75 oranında çıkması lazım. Oraya ulaşması için. Şu 200 günlük hareketli ortalamada yeşil çizgi 51.6 TL'den geçiyor arkadaşlar. Sizlerle bugün YEO Teknoloji'nin bilanço sonuçlarını ve şirketin yatırımları ile ilgili bilgileri paylaştım. Türk Hava Yolları rekor bilanço açıkladı. Bunu paylaştım. Portföye eklediğim hisseler var. Bu videoyu paylaştım. Koza Altın yeni yatırım kararı aldı. Buradaki rakam da gayet yüksek. 4.9 milyar TL ve 40.7 milyon dolar. Bu videoyu izleyebilirsiniz. En fazla işlem hacmi yapan hisse senetlerinin listesini paylaştım. Borusan rekor bilanço açıkladı. Bunu paylaştım. İzleyebilirsiniz. Ve liderle ilgili 298 milyon TL yatırım yapmış şirket. Bu videoyu paylaştım. Bu videoyu da muhakkak izleyin arkadaşlar. Videoların açıklama kısımlarında kanala yüklediğim en son videoların linklerine ulaşabilirsiniz. Bu şekilde videoları rahat bir şekilde izleyebilirsiniz. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Bu videoda anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.